Efendim, Şehirden Haberler ekibi sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyor. Yanımızda kuaförlük sektöründe faaliyetlerini gösteren Mustafa Bey var. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sizi gördük, daha iyi olduk. Buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz tabii ki ama oldukça ilgimi çekti aslında. Mustafa Bey kimdir? Sizi tanıyalım mı?
Ben Mustafa Göze, Burdur Bucaklıyım aslen. 23 senedir buradayım. Evliyim, iki tane çocuğum var. Bu şekilde.
Birazcık konuşalım mı? Burada neler yapıyoruz? Sadece saç kesimimiz mi mevcut?
Hayır, sadece saç kesimi değil, cilt bakımı, damat tıraşı, saç maskesi, yüz maskesi, bir erkeğe dair her şey var.
Kıymetli bilgileriniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, yanımızda 23 yaşındaki genç girişimci Mustafa Bey var. Kendisi oldukça başarılı ve kendi işletmesinin sahibi. Kendisinden çok kıymetli bilgiler edindik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.